Selamünaleyküm sevgili dostlarım, bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. İnşallah iyisinizdir, keyfiniz, saatiniz, neşeniz yerindedir. Bu bölümde sizlere doğruyu söylemenin, insanlara güvenmenin önemi adlı bir eseri naklediyorum. Choice isminde bir delikanlının öyküsü e, ve yazan da Johnson. Bir zamanlar ismi Choice olan küçük bir kızılderili çocuk vardı. Tüm çocuklar gibi o da oyunu, eğlenceyi çok severdi. Bazen kabiledeki diğer küçük arkadaşlarıyla oyunlar oynardı. Bazen de ormandaki hayvanların kendisiyle arkadaş olduğunu düşlerdi. Tavşanla yarış yaptığını, akbabayla sohbet ettiğini hayal ederdi. Ama Choice büyüdükçe hayatta oyun oynayıp eğlenmekten öte yapılacak şeyler olduğunu keşfetti. Bir gün babası Choice'ı yanına çağırdı. Choice'ın babası Arizona dağlarında yaşayan Apache kabilesinin reisiydi. Babası, "Dinle oğul" diye söze başladı. "Bir gün reis olarak benim yerimi sen alacaksın. O gün gelene kadar sana öğretmem gereken birçok şey var." Dersler babasının Choice'ı kendi elleriyle silah yapmasını öğretmesiyle başladı. Choice, "Ama neden silah ihtiyacım olsun ki?" diye sordu. Babası, "Çünkü bir reis olacaksan çok iyi bir avcı ve büyük bir savaşçı olman gerekli" dedi. "İnsanlar seni onları korumaya hazır olduğuna inanabilmeliler. Kabilemizin topraklarını elimizden almak isteyebilecek düşmanlara karşı onları savunmak için savaşman gerekebilir." Choice babasından çok şey öğrendi. Dedesinden de çok şey öğrendi. Yaşlı bilge dedesi, "Bir hayvanı bulmak için doğru yolu izlemen gerekir" dedi. Aynı biçimde eğer büyük bir reis olmak istiyorsan bunun da doğru bir yolu vardır. Daima doğruyu söyleyeceksin. Yalan söylersen eğer halkımız kendilerine öncülük etmen için sana güvenmez. Doğruyu söyleyen kişi kendini hem huzurlu hem de mutlu hisseder. Çoğu küçük çocuk gibi Choice da hayal kurmaktan hoşlanırdı. Bir gün ateşten yükselen dumanın büyük kızılderili ruh olduğunu düşledi ve kendisine nasıl bilge bir reis olacağına ilişkin bilgiler anlattığını düşündü. Büyük kızılderili ruh sanki şunları söylüyordu. Amerika'ya yerleşenler batı yönüne ilerliyorlar. Reis olduğun zaman onların halkımızın geleneklerini ve yaşam biçimini anlamalarına yardımcı olabilirsin. Onlara güven, böylece dostluk kurabilirsin.
Tam o sırada bir akbaba Choice'ın yanına, yanı başına konuverdi. Bunun o kadar iyi bir fikir olduğundan emin değilim der gibiydi. Bence fazla güvenmek hatalı olur. Choice gözlerini kırpıştırdı, sonra gülmeye başladı. Çünkü küçük çocuk Akbaba'nın aslında konuşamadığını gayet iyi biliyordu. Choice aslında kendi olumsuz düşüncelerinin sesini duyuyordu. Choice ayrıca şunu da çok iyi biliyordu ki düşündükleri değildi belirleyici olan, asıl belirleyici olan gerçekten ne yapacağıydı. Yıllar geçti ve Choice reis oldu. Dedesinin sözlerini hiçbir zaman için unutmadı ve daima doğruyu söyledi. Halkı Choice'a güvenebileceğini biliyordu çünkü Choice hiç kimseye yalan söylememişti. Choice reis olduğunda büyük bir şölen düzenlendi. Kızıl derili savaşçılar ateşin etrafında dönerek sevinç dansları yaptı. Akbaba bile bu coşkudan etkilenmiş gökyüzünde dönüp duruyordu. Choice kuşu görünce harika dedi. Akbaba beni rahatsız edemeyecek kadar eğlenceye dalmış. Choice bilge bir reis olmak istiyordu. Halkının huzur ve mutluluğu için elinden gelen her şeyi yapacağına dair kendi kendisine söz verdi. Sizce bundan sonra Choice ne yaptı? Kabilelerinin yakınında olan askeri birliğe gidip askerlerin komutanı olan albayla konuştu. Choice, beyaz göçmenler Apaş topraklarına doğru ilerliyorlar dedi. Siz ve adamlarınız onları korumak için buradasınız. Size şunu söylemek için buraya geldim. Göçmenlerle aramızda barış olmasını istiyorum. Albay, ben de barış istiyorum dedi. Choice çok iyi dedi. Eğer halkımın atalarımızdan kalma topraklarda doğal hakkı olan hareket özgürlüğü kısıtlanmazsa askerlerinizle savaşmak için bir nedenimiz olmayacaktır. Albay, aynı fikirdeyim dedi. Böylece albay ve Choice barışı sürdürmek için çaba göstermek üzere anlaştılar. Ama beyaz göçmenlerin yaşam tarzı ve gelenekleri Kızılderililerin yaşam tarzından çok ama çok farklıydı. Göçmenler, Kızılderililer buna bir anlam veremiyordu ve bu onları çok rahatsız ediyordu. Sinirler gittikçe gerildi ve herkeste bir tedirginlik başladı. Kızılderililer ile göçmenler her geçen gün birbirlerini daha fazla huzursuz etmeye başladılar. İşte bundan sonra çok üzücü bir şey oldu. Choice'un kabilesinden olmayan bir grup Apaş, göçmenlere karşı savaş açmaya karar verdi. Bunlar hem göçmenlere güvenmiyorlar hem de göçmenlerin yaptıkları şeylere çok kızıyorlardı. Apaş saldırıları göçmenlerin de Kızılderililere güvenlerinin sarsılmasına neden oldu. Göçmenler bütün Kızılderililerin onlara zarar vermek istediğini düşünmeye başladılar.
Bu tabii ki doğru değildi. Barış ve huzur konusunda Choice'a herkes güvenebilirdi. Fakat bundan sonra korkunç bir hata işlendi. Bazı Kızılderililer göçmenlerin bir çiftliğine saldırıp bir göçmen çiftçinin tüm büyükbaş hayvanlarını serbest bıraktılar. Kızılderililerin kültüründe özel toprak mülkiyeti ve çitlerle çevrilmiş alanlar yoktu ne de olsa. Çiftçi bunu yapanların Choice'ı ve adamları olduğunu sanıyordu. Oysa yanılıyordu. Choice'un bundan haberi bile yoktu. Fakat çiftçi korku ve öfke içinde olduğundan yanlış yargıya vardı. Gidip askerlere şikayet edeceğim dedi. Askerler de Choice'tan öç almamda bana yardım ederler. Çiftçi doğruca askeri birliğe gitti. Burada albayın yerine genç bir teğmen başlamıştı. Choice ve savaşçıları çiftliğime saldırıp bütün büyükbaş hayvanlarımı çaldılar diye feryat etti çiftçi. Onları cezalandırmak gerek. Teğmen askeri birlikte daha çok yeniydi ve Choice'u tanımıyordu. Çiftçinin anlattıklarına inandı. Teğmen korktuğum başıma geldi dedi. Kızılderililere güvenemeyeceğimi biliyordum. Choice'u tutsak almanın bir yolunu bulurum ben dedi. Teğmen bundan sonra atlı araba şirketine gitti. Oradaki istasyon şefine sizin Choice'la aranızın iyi olduğunu biliyorum dedi. Ona gidip birliğe gelmesini söyler misiniz? Onu çiftliğe yapılan saldırıyla ilgili olarak sorguya çekmek niyetindeyim. İstasyon şefi Choice'u asla bir çiftliğe saldırmaz ki dedi. Teğmen alaycı bir tavırla çiftçi saldıranın Choice olduğunu söylüyor ama dedi. Dolayısıyla olayı bir de onun ağzından dinlemem, dinlemem gerek. İstasyon şefi peki dedi. Ben gider Choice'la konuşurum ama ortada bir yanlışlık olduğuna eminim. Choice'ın tek istediği göçmenler ile Kızılderililer arasına arasında güven bağları oluşturmaktır. Teğmen'in kendisiyle görüşme isteğinin nedenini öğrendiğinde Choice çok üzüldü. İstasyon şefine barışı koruyacağımı söylemiştim. Ben yalan söylemem dedi. Sonra Choice kaşlarını çatarak düşünmeye başladı. Askeri birliğe gitme konusu bana güven vermiyor. Ama barış için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz vermiştim. Oraya gitmek ve çiftliğe saldıranların benim savaşçılarım olmadığını kanıtlamak zorundayım diye düşündü. Kuşkucu Akbaba Choice'un kulağına şunu fısıldadı. Dikkatli ol Choice, Teğmen sana yalan söylüyor olabilir. Ama Choice Akbaba'yı dinlemedi. Ailesinden birkaç kişiyi de yanına alarak birliğe gitti. Barış için geldiğini göstermek için silahsızdı. Birliğe yaklaştığında barışı simgeleyen beyaz bayrağın çekildiğini gördü. Choice güzel dedi. Bu benim güven içerisinde gidip gelebileceğimi gösteriyor. Askerler olanları bir de benim açımdan değerlendireceklerdir.
Sizce askerler Choice'u dinleyecekler miydi? Şüpheci Akbaba'nın bu konuda kuşkuları vardı. Akbaba'nın korktuğu kadar da vardı. Choice ve yanındakiler kampa girer girmez askerler onların etrafını sarıp tutuklayarak yaka paça götürdüler. Choice kızgındı. Ben ve halkım buraya barış bayrağı altında geldik dedi. Bugüne kadar barış içinde yaşadık. Çiftliğe biz saldırmadık. Siz sözünüzde durmadınız. Oysa ben sözümde durdum. Teğmen bıyık altından gülerek sana inanmıyorum dedi. Yalan söylüyorsun. Akbaba, Choice kaçmaya çalışmalısın diye bağırdı. Choice hem güçlü hem zekiydi. Gerçekten de askerlerin yanından kaçmayı başardı. Rüzgar gibi koşarak birlikten kaçarken ardından mermiler kovalıyordu onu. Akbaba çığlık çığlığa, askerlerin yalan söylediğini söylemiştim sana diye bağırıyordu. Choice cevap vermedi. Askerler iyice gerilerde kalana değin var gücüyle koşmaya devam etti. Sonunda nefes nefese koşmaya ara verdiğinde kampta kalan yakınlarını düşündü. Onlar kaçamamışlardı. Choice kaçmayı başarmıştı ama geride bıraktığı insanlar için bir şeyler yapması gerekiyordu. Ayrıca doğruyu söylemenin ve insanlara güvenmenin önemiyle ilgili içinde sorular uyanmaya başlamıştı. Akbaba kendini toparla artık diye cırladı. Doğru söylemenin seni ne hale düşürdüğünü görüyorsun. Madem göçmenler ve askerler sana yalan söylüyorlar, sen de onlara neden yalan söyleyemeyesin ki? Choice az daha bu sözlere inanacaktı ama birden dedesinin Choice'a söylediği, küçüklüğünde öğrettiği şeyler aklına geldi. Choice Akbaba'ya dönerek, yalan söylemeyeceğim dedi. Neyin doğru olduğunu biliyorum ben. Choice köyüne dönerek kabilesini bir araya topladı. Onlara Teğmen bize yalan söyledi dedi. Yalan söylediği için de artık güvenilmez bir insan. Askerler bizden bazı kişileri tutsak aldı. Ben kaçtım ama diğerleri kaçamadı. Şimdi yapmamız gereken şey hemen harekete geçmek olacak. At arabası istasyonundaki beyaz adamları kaçırmak zorundayız. Tutsaklar geri verene dek istasyondaki beyaz adamlar da bizim tutsağımız olacak. Apaçlar at arabası şirketin adamlarını kaçırdılar. Sonra Choice savaşçılar arasından bir kişi seçti ve onu tutsakları değiş tokuş etme konusunda görüşmek üzere askerlerin yanına gönderdi. Peki genç teğmen söylenenlere kulak verdi mi? Teğmen asla diye kükredi. Beyaz adama saldırmamayı öğreteceğiz size. Bu yaşamınızda unutamayacağınız bir ders olacak size.
Kızılderili, ama çiftliğe Choice saldırmamıştı dedi. Teğmen tersleyerek, sana inanmıyorum dedi. Kızılderili Choice asla yalan söylemez dedi. Söylenmesi en güçlü olduğu zamanlarda bile doğruyu söyleyen bir insandır o. Choice'ı tanıyan herkes ona güvenir. Teğmen, ben onu ne tanırım ne de güvenirim dedi. İnsanların birbirine güveni olmadığı ortamlarda insan karşısındaki kişiye güven duymadığında sizce neler oluyor? Bu genelde kavgayla sonuçlanır. Kendi insanları iade edilmeyince Choice başka seçeneğinin kalmadığını anladı. Askerlerle savaşmak zorundaydı. Ve böylece korkunç bir savaş başladı. Choice kararlı bir biçimde evet diye yanıtladı. Her ne kadar Tom ve Choice arasında güven dolu bir dostluk olmuşsa da Kızılderililerin büyük çoğunluğu beyaz adamlara hala güvenemiyorlardı. İç savaş sona erdiğinde çok sayıda asker Kızılderilileri Kızılderili topraklarına döndü. Akbaba Choice'u cırlıyordu. Gördün mü bak, sana geri döneceklerini söylemiştim. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Choice üzgün bir sesle korkarım savaşmaya devam etmek zorunda kalacağım dedi. Sonra yüzüne tekrar savaş boyası sürdü, savaşçılarını çağırdı ve hep birlikte Apache köyünden ayrıldılar. Choice kendi kendine neden daha fazla insan Tom Jefford gibi olamıyor ki diye söylendi. İnsanlar doğruyu söylese onlara güven duyulur ve herkes barış ve huzur içinde yaşar. Artık Kızılderililerle beyazlar arasındaki savaş her zamankinden daha şiddetliydi. Gittikçe daha fazla sayıda insan yaralanıyor ya da ölüyordu. Bu savaşı sona erdirmek için bir şeyler yapmak gerekiyordu. O sırada savaştan pek uzaklarda Washington'da Amerika Devlet, Devlet Başkanı General Howard adında bir yüksek rütbeli bir askeri yetkiliyle görüşüyordu. Devlet Başkanı Grant generale herkes sizin ne kadar dürüst olduğunuzu ve daima doğruyu söylediğinizi biliyor dedi. Apaçlarla olan bu korkunç savaşa bir son vermek gerekiyor. Sizi Arizona'ya gönderiyorum. Choice'u gerçekten barış istediğimize inandırabilecek biri varsa o da sizsiniz dedi. General Howard, bu kolay olmayacak Sayın Başkanım dedi. Ama elimden geleni yapacağım.
Choice'a ulaşmanın bir yolunu bulacağım ve barış içinde, içinde çalışacağım dedi. Sizce General Howard Choice'ı nasıl bulabildi? Tom Jeffords'tan Apache reisine haber göndermesini rica etti. General Choice'a savaşmak istemediğimizi, barışa hazır olduğumuzu bildirmelisiniz dedi. Ondan sana güvendiği gibi bana da güvenmesini rica ediniz. Onunla buluşmak istediğimi söyleyiniz. Tom bunu kabul ederek hemen Choice'ın yanına gitti. General Howard'ın doğru söyleyen bir insan olduğunu duyunca Choice onun görüşme teklifini kabul etti. Savaşçıları eşliğinde Choice, Dragon Dağları'na doğru yola çıktı. Burada General Howard ve askerleriyle buluşacaktı. Tom sizin doğru söylediğinizi anlattı. Güvenebileceğim bir beyaz öncü bekledim bunca zamandır. Umarım bu kişi sizsinizdir der. General Howard da Apache reislerini bir araya getirmeye söz verdi. Choice bütün kabile reisleri bu görüşmelere katılana kadar barış anlaşması yapmamız olanaksız dedi. General de buraya gelmeleri ne kadar sürerse sürsün bekleyeceğim dedi. Akbaba Choice'ın tepesinde dönüp duruyordu. General Howard'a gerçekten güvenebilir misin? Diye sordu. Sonra diğer reisler bir barış anlaşmasını gerçekten kabul edecekler mi? Bakalım dediler. Choice bekleyeceğiz ve göreceğiz dediler. Diğer Apache'lar artık savaşa bir son vermek istiyorlardı. Bu yüzden anlaşmayı kabul ettiler. Choice General Howard'a çoğumuz aynı görüşteyiz dedi. Artık bir barış olsun diyoruz. Generalin de duymak istediği buydu. Howard Kızılderililerin ve beyazların mutlu bir biçimde birlikte yaşamayı öğrenmesi gerektiğine içten inanıyorum. Kuşkucu Akbaba, belki de doğru söylüyorsundur dedi. En iyisi beklemek ve görmek olacak. Nihayet barış rüzgarları esmeye başlamıştı. Barış sağlanmıştı. İlk başta Apaçlara kendi atalarının topraklarından uzaklarda yeni bir yerleşim alanları teklif edildi. Choice kesinlikle kabul etmeyiz diyerek reddetti bu öneriyi. Bunun üzerine General Howard kabilelerin huzur içinde kendi topraklarında kalabileceklerine dair söz verdi. Howard aynı zamanda Kızılderili yerleşim alanındaki beyaz temsilcisi olmasını kabul etti. Tom hem güvenilirdi hem de Apache dilini biliyordu ve Kızılderililer ile beyaz adamların barış içinde yaşamalarına katkısı olabilirdi. Gelecek gerçekten pek güzel görünüyordu. Yaşam eski huzurlu haline döndü. Bunun sonucunda bölgeye barış getirebildiler ve iki tarafta çok güzel bir şekilde barışı korumaya çalıştı. Peki ya siz? Doğruyu söylediğiniz zaman mutluluğunuzun arttığının farkında mısınız? Sizin yalan söyleyemeyeceğinizi bildikleri için insanlar size güven duyduğunda kendinizi her zamankinden bile mutlu ve güvenli hissediyorsunuz değil mi? Şimdi Choice gibi bir savaşa son vermeyebilirsiniz ama siz de en az bunun kadar önemli bir şey yapabilirsiniz. Bırakın bir şey yapmayı güvenilir, Bir insan olarak yaşamak başlı başına önemli değil mi? Doğruyu söylemenin değerini öğretebilirsiniz ve bunun sonucunda sizi tanıyan insanların güvenini kazanabilirsiniz. O zaman siz şimdi olduğunuzdan bile daha mutlu bir insan haline gelebilirsiniz. Tıpkı daima doğruyu söyleyen dostunuz, dostumuz Joyce gibi. Evet sevgili dostlarım, bu videomun da sonuna geldim. Lütfen e, yorumlara, yorumlarınızı bekliyorum ve minnettarım paylaştığınız e, yorumlarınız ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi lütfen hem kendinize hem de etrafınızdakilere iyi davranınız. Selam, sevgi ve dualarımla iyi ki varsınız.